Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle dört dörtlük ölçü sayısı içerisinde Do Fa aralığında yazılmış olan bir melodika alıştırması çalışacağız. Bu alıştırmalar parmaklarımızın daha da güçlü olmasına ve parmaklarımızı daha da etkili kullanmamıza yardımcı olacak alıştırmalardır. Önce bir kez ben çalacağım, sonra iki ölçü ben çalıp size iki ölçülük çalma süresi vereceğim. Haydi başlayalım. Şimdi sıra beraber çalmaya geldi. Birinci portenin ve ikinci portenin sonundaki tekrar işaretlerini yapmayı unutmayalım çocuklar. Haydi başlayalım. Do, mi, do, mi, re, fa, re, fa. Do, re, mi, fa, mi, do, mi, do. Do, mi, do, mi, re, fa, re, fa. Do, re, mi, fa, mi, do, mi, do. Mi, fa, mi, re, do, mi, re, fa. Do, mi, do, mi, do. Mi, fa, mi, re, do, mi, re, fa. Do, mi, do, mi, do. Evet çocuklar, alıştırmamızı çalıştık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.